Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu sekizinci sınıf İngilizce birinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık amacıyla bir testin sorularının çözümü olacak. Kanalın sekizinci sınıf oynatma listesinde zaten klasik ve bir kısmı test şeklinde bir yazılı videosu var. Onu da mutlaka seyredin diyorum. Bu videoyu da test çekmemi de ısrarla isteyen arkadaşların isteğini kırmamak üzere çekiyorum. Yani bir tane de klasik video, sınav videosu çekimi var. Kanalın sekizinci sınıf oynatma listesinde. Onu da izleme fırsatını kaçırmamanızı önemli tavsiye ediyorum. Şimdi birinci sorumuzda bir diyalog var. Diyaloğa bakacağız. Diyalogta boşluklar var ve bizden istenilen which of the following question does not Sam ask Ted? Aşağıdaki sorulardan hangisini Sam Ted'e sormaz demiş. Bakacağız, yani yerine koyma usulü gideceğiz. Sistemimiz şu olacak. Soru ve ardından gelen cümle, ikisini birlikte değerlendireceğiz. E bu cümle söyleniyorsa nasıl bir soru sorulmuştur tarzında. Şimdi selam Ted, can I ask you some questions? Sana bazı sorular sorabilir miyim? Tabii ki diyor Ted. Sam ne sorsun ki Ted? I meet my friends on Saturdays and go tennis courts on Sundays desin. Şimdi burada tabii on Sundays deyince pazarları, bu cümlenin geniş zaman olması gerekiyor. Şunu fark ediyoruz ki burada bir yazım hatası olmuş. Neyden bahsediyor? Yaptığı, cumartesi yaptığı işlerden bahsediyor. Dolayısıyla e, what do you do on weekends, yani B diyaloğa girer. Ha, ikinci de awesome, müthiş. Yani cumartesileri bunu yapıyorum, pazarları da bunu yapıyorum dedi. Sam awesome, müthiş deyip ne sorsun ki o da at the sports center desin. E, şöyle diyecek. E, tenis kursu alıyordu pazar günleri. Where do you take the course diyecek. Nerede alıyorsun? At the sports center, spor merkezinde. Sonra ne sorsun ki aylık yirmi dolar desin. Orada da how much do you pay for it? Bunun için ne kadar ödüyorsun diyordur. Dolayısıyla e, dışarıda kalan dışarıda kalan soru ne olacak? Şu olacak. E, how often do you attend it? Ne kadar sıklıkla ona e, devam ediyorsun olacak. Yani dolayısıyla kursu nerede alıyorsunun cevabı var. Spor merkezinde. E, kaça alıyorsun? How much do you pay for it? Ne kadar ödüyorsun? Onun cevabı var. Aylık yirmi dolar. Ve e, what do you do on weekend, weekends? Hafta sonları ne yaparsın cevabı var. Cumartesi pazar şeklinde. Yani sormayacağı soru ne olacak? Şu olacak. Çünkü zaten hafta sonları devam ettiği belli. Hillary ne sorsun ki I got some sushi rice, biraz sushi pirinci, seaweed, işte yosun, deniz yosunu, avokado, fish and salad desin, balık ve e, salt desin, tuz desin.
E, bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar mesela e, sushi'nin malzemeleridirler. Dolayısıyla ne olabilir? What are the ingredients on, of sushi demesi gerekiyor. Yani C seçeneği doğru seçenektir diyoruz. Ne olmaz burada? Örneğin şu değil. Why sushi is popular? Japonya'da niye popüler değil? İşte biliyor musun insanlar nasıl sushi yaparlar değil. When do you usually eat sushi? Genellikle ne zaman yersin sushi'yi de değil. Üçüncü soruya geldik. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre. O zaman bizim bu bilgiye ihtiyacımız var. Şimdi Paul ne diyor? I enjoy going camping and skating. Ben kamp yapmaya ve paten kaymaya gitmekten hoşlanırım. I think they are interesting and fun. Bence ilginç ve eğlenceli. My friends usually go to the gym. Arkadaşlarım genellikle spor salonuna gider, but I don't, ama ben gitmem. I think gyms are boring. Bence spor salonları sıkıcı. Being indoors is unbearable. Kapalı alanda olmak katlanılmaz. Dolayısıyla bu metne göre Paula'nın söylediklerinden she prefers going to the gym to skating. İşte spor salonuna gitmeyi patene tercih eder. Taban tabana zıt. Çünkü bizimkisi e, kapalı alanları katlanılmaz buluyor. She usually goes to the gym with her friends. Genellikle arkadaşlarıyla gider. Hayır. Arkadaşlarım gidiyor ama ben gitmem diyordu. She is crazy about skating. O paten için deli oluyor, çok seviyor. But she hates camping. Ama kamptan nefret ediyor. Hayır. Şurada görüyoruz ki kamptan da hoşlanıyor. She enjoys outdoor activities. İşte bu söylenebilir. E, bizim hanım kızımız Paula dış mekan aktivitelerini seviyor. Outdoor activities. Çünkü ne var? Skating ve kamp yapma var. Dörtte Şef Martin ne diyor? Pour the soup. E, efendime söyleyeyim, çorbayı boşalt, into a pan. Bir tencereye and stir it. Bir tava da olabilir. E, frying pan olsa kızartma tavası. Pan'in tava anlamı var. E, and stir it with a. Ve karıştır onu diyor. Neyle karıştıracağız? Şimdi pan'i panle karıştırmayız. D değil. Kaseyle karıştırılmaz. Kapla, kupa ya da fincanla karıştırılmaz. Neyle karıştıracağız? Olması gereken seçenek A, table spoon olacak. Yani yemek kaşığıyla. Evet, bakıyoruz sırada ne var? Ee, bir tablo var. Tabloda Carlo, Brad, Dennis ve Trudy. Bunların işte aktif yaptıkları aktiviteler var. Ee, film izleme, going to concerts, konsere gitme ve kitap okuma. Soru ne diyor? Which of the following is correct? Aşağıdakilerin hangisi doğrudur? According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre diyor. Peki bakalım. Carlo prefers going to concert. Eleme usulü gitmek zorundayız. Çünkü karşımızda bir tablo var. Carlo prefers going to concerts to watching movies. Carlo diyor konsere gitmeyi tercih eder. To'dan sonra gelen kısım tercih etmediği şey. Film izlemeye. Şimdi biz Carlo'ya bakıyoruz. O ikisini de seviyor. O yüzden bu olmaz. Brad prefers reading books to watching movies. Brad'in durumuna bakıyoruz. Kitap okumayı tercih ediyor. Neye tercih ediyor? Watching movies. Evet. E, çünkü watch movies'de çarpı işareti var. Bu doğru.
Sağlamasını yapalım. Dennis prefers going to concerts to reading books. Dennis'e bakıyoruz. Dennis diyor konsere gitmeyi tercih eder ama hayır, çarpı var Dennis'te. E, Trudy prefers reading books to going concerts. Trudy'ye bakıyoruz. Kitap okumayı tercih eder diyor. Ama Trudy de kitap okumayı tercih etmiyor. Dolayısıyla B seçeneği doğru seçeneğimizdir dedik. Evet. Ee, what do you think about skating? Bir diyalog var ve altıncı soruyu o diyaloğa göre cevaplayacağız. Ee, Nelly diyor ki I think it's trendy and fun. Trend ve eğlenceli. Eric demiş ki it's very popular in my country. Benim ülkemde çok popüler. But I can't stand it. Ama ben tahammül edemiyorum arkadaş demiş. Clara ne diyor? My friends think it's boring. Arkadaşlarım sıkıcı olduğunu düşünüyor ama ben düşünmüyorum. Ben onu seviyorum. Linda da diyor ki I sometimes go skating. Ben bazen paten kaymaya giderim. But I think sky diving is better. Ama bence gök dalışı daha iyi. Yukarıdaki bilgiye göre who thinks skating is unbearable? Kim paten kaymanın katlanılmaz olduğunu düşünüyor? Bakın e, can't stand it diyen katlanılmaz olduğunu düşünüyor. Yani Eric katlanılmaz olduğunu düşünüyor. Çünkü can't stand tahammül edememek demek. Yedinci soruya gidiyoruz. E, which of the following completes the speech? Konuşmayı hangisi tamamlar? Önce biz bir konuşmaya bakalım. Mark ne diyor? My brother, benim biraderim, erkek kardeşim. Sam don't doesn't eat too much. Çok fazla yemez. He goes to the gym. O spor salonuna gider ve egzersiz yapar. Three times a week. Haftada üç kez. He also runs in the morning. Aynı zamanda sabahları koşar. O çocuk durmadan spor yapıyor. Yürü be koçum. Kim tutar seni? E şimdi hangisi doğru olacak buna göre? Eh, so dolayısıyla bunları bunları yapan çocuk he looks fit, formda görünür diyor. Fit görünür diyor. Biz de onu kıskanıyoruz biraz. Ee, bakalım sekizde ne demiş? Brad, I like doing many activities. Ben birçok aktivite yapmayı seviyorum. But I am crazy about skating. Ama paten kaymak için çıldırıyorum, deli oluyorum, çok seviyorum. Crazy about. Which picture shows Brad's favorite activity? Eh, bizim favori aktivitemiz neydi? Deli olduğumuz skating'ti. Dolayısıyla D seçeneğinde görüyoruz. Kardeşimiz patenlerini giymiş. Dolu dizgin gidiyor bir yerlere. Peki. D seçeneği doğru seçenek. Which of the following diyor dokuzuncu soruda completes the conversation. Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar? Which activity do you do regularly? Hangi aktiviteyi düzenli yaparsın diyor Derek. Rita da cevap veriyor. I go trekking once a week. Haftada bir kez trekking'e giderim. Şimdi Derek, that's awesome. Aa, bu müthiş dedikten sonra ne sorsun ki Rita? It's an exciting activity. Heyecan verici bir aktivite. It also helps me look fit. Aynı zamanda fit görünmeme yardımcı oluyor desin. Neden yapıyorsun sen bu işi diye soruyordur. Evet.
A seçeneği doğru seçenek. Ve onuncu sorudayız. Why does Arnold call Robert? Arnold Robert'ı neden arıyor? Bakalım. Ee, hi Robert, what's up? Ne var ne yok? Fine, thanks, teşekkür ederim. Sen? Peki ya sen? I am doing well, ben de iyiyim. I'm going to a party tonight. Bu gece partileyeceğim diyor. Partiye gideceğim. Would you like to go with me? Benimle birlikte gitmek ister misin? Robert ne dedi? Te- davet ettiğin için teşekkür ederim ama ben e, help my parents, anneme babama yardım etmek zorundayım. Üzgünüm. Ha, de, ne için arıyor o zaman? To invite him to an event. Onu bir etkinliğe davet etmek için arıyor. on birinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi ne Greg Sam'e sormaz? Gene ne yapacağız? Olabilen, olabilecekleri boşluklara yerleştireceğiz. Dışarıda kalanın why haline, işte o sorulmayan soru olacak. Şimdi do you enjoy cooking? Yemek yapmaktan hoşlanır mısın diyor Greg. Sam de diyor ki tabii ki. Greg ne sorsun ki every weekend desin. İşte şunu soracak. Ne kadar sıklıkla pişirirsin? Dolayısıyla how often do you cook? Yani bu diyaloğa girer mi? Girer. Biz şimdi bunu bir olabilirler safında o renge koyalım. Tamam. Efendime söyleyeyim sonra e, awesome, müthiş dedikten sonra ne sorsun ki Sam? I cook pasta, grilled chicken and lentil soup desin. Makarna, ızgara tavuk ve mercimek çorbası pişiririm desin. E o zaman şunu soracak. E, of course dedikten sonra evet. Şöyle what e, every weekend, tamam. Which dishes do you usually cook? Genellikle hangi e, yemekleri pişirirsin diye soracak. Sonra ne sorsun ki Sam, I can also make pizza and hamburger desin. Aynı zamanda pizza ve hamburger de yapabilirim. Başka ne pişirebilirsin diye sorması lazım. Eh, dolayısıyla B de diyaloğa girer. Garibim, yavrum, canım böyle açıkta kalan diyaloğa giremeyen ne olur? A seçeneği olur. Dolayısıyla bizim aradığımız seçenek de A seçeneğidir diyoruz. Kızartıyoruz onu, renklendiriyoruz. Evet ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi ne var burada? We are organizing. Bir davetiye var. Bir organize ediyoruz. A class reunion. Bir sınıf yeniden bir araya gelme toplantısı. Pilav günü gibi düşünün Türkçedeki. İşte e, Mayıs'ın beşinde diyor, saat on birde we are going to have lunch together. Birlikte öğle yemeği yiyeceğiz. We are expecting all of you. Hepinizi bekliyoruz etkinliğe katılmak için. E, kişi başı on dolar. If you want to attend the event, eğer etkinliğe katılmak istiyorsanız lütfen diyor. Inform us, bizi bilgilendirin. Neye kadar? Haziran'ın dördüne kadar. Evet, şimdi bu soruyu sorunca öğrencilerin daima böyle bir şey gördüğünde bana sordukları bir soru var. Hocam bu numara gerçekten var mı? Arayalım. Yoktur canım. Sallamışlardır numarayı. Aramayın çocuklar. Boş ver. Siz dersinize çalışın. Boşuna vakit kaybetmeyin.
In the brochure, broşürde there is no information, bilgi yoktur. Ne hakkında yoktur? Şimdi time, saatle ilgili. Şöyle yapalım. Ee, bir kere time dediği zaman saat mutlaka olacak. Saat Mayıs beş Mayıs'ta, tabii şurada da bir aralık olması gerekiyor. Mayıs'ın beşinde saat on birde time var. Ücret, ücret de var. Kişi başı on dolar. Babalarının hayrına yapmıyorlar bu işi. Peki. Ee, location var mı? Allah Allah. beş Mayıs'ta on birde beraber öğle yemeği yiyeceğiz. Bekliyoruz. Para da, para da bu kadar diyor. Yani lokasyon yok. Tarih var mı? Var. beş Mayıs'ta. Dolayısıyla olmayan nedir? Location'dır. Yani yerdir. Ve aradığımız seçenek de budur diyoruz. Which one shows the correct order of the conversation? Şu diyaloğun doğru sıralamasını hangisini gösterir? Bakalım. Şimdi acaba nasıl başlamalı diyalog? Ee, onu neden ya bir soru olanla başlayacak. Diyaloğu başlatabilmek açısından. Onu, o, onu neden tercih ediyorsun olmaz. Birincisi ne olmalı? Which one do you prefer? Hangisini tercih edersin? Driving or riding a bike? Araba kullanmak mı, bisiklete binmek mi diye. Yani üç ile başlamalı. E, bunun cevabı da I prefer riding a bike to driving. Sonra bir gelmeli. Ben e, ne yaparım? İşte e, bisiklet sürmeyi araba kullanmayı tercih ederim. üç bir şeklinde giden iki seçeneğimiz var. Sonra ne olmalı? Neden tercih edersin diyen e, A seçeneği iki. A seçeneğinde geliyor. Sağlamasını da yapalım. I think it's healthy and fun. Bence sağlıklı ve eğlenceli. Dolayısıyla A seçeneği doğru seçenektir diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Ne demiş? on dörtte which of the following is correct according to the recipe above? Yukarıdaki şeye göre, tarife göre hangisi doğrudur? Peki. Bakalım şimdi. We should dry the potato slices after we serve them hot. Onları sıcak servis etmeden önce, <coughs> pardon arkadaşlar, gıcık oldu fazla konuşunca. Onları servis etmeden önce patates dilimlerini diyor kurulamamız lazım. Bakalım. Ee, şimdi tamam, yani patates dilimleri kurulanacak ama ne olacak? Ee, servis etmeden önce değil. Ee, bakın onları kurulamaktan sonra ne var? İşte tavaya yağ koyma var ve onları tavaya koyma var. Dolayısıyla bu değil. We should peel the potatoes before slicing them. Dilimlemeden önce patatesleri soymamız gerekir. Şimdi dilimlemek nerede? Burada. He. Ondan önce ne var? Soymak var. O zaman B seçeneği doğru seçenektir diyoruz.
Bakalım arkadaşlar on beşinci soruyu. Who accepts the invitation? Daveti kim kabul ediyor? Bakalım. Fred ne diyor? Hello, selam. My brother and I, biraderim ve ben are going skating this afternoon. Bu öğleden sonra paten kaymaya gidiyoruz. Would you like to join us? Bize katılmak ister misiniz? Luke ne demiş? Tabii demiş. That sounds awesome. Bu demiş müthiş geliyor kulağa. Sound kulağa gelmek demek. Simon ne demiş? Ya dolayısıyla arkadaşlar e, bu geliyor. Luke. Biz neyi arıyoruz şimdi? Kim kabul ediyor? Luke kabul ediyor ya. Simon'a bakıyorum. I'd love to. Çok isterim, bayılırım. But ama I must help my parents. Anne babama yardım etmem lazım. Bu kabul etmiyor. Ted ne diyor? I'm sorry, üzgünüm ama gelemem. Çok yoğunum. Bu da reddediyor. Skating, paten kaymak mı? Of course. What time is it? Saat kaçta? Demek ki Luke'la Eric kabul ediyorlar. Neredesin Luke ve Eric? C'deyim dedi Luke ve Eric bana. Gördüm o anda. C seçeneği doğru seçenektir diyor. Devam ediyoruz yolumuza. on altıncı sorudayız. According to the information above. Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sosyal medya, medya hesaplarınızda videoyu paylaşın. Hayat paylaşınca güzel. Şimdi according to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which matching is correct? Hangi eşleşme doğru? Bakalım. He always tells the truth. Roy. Daima doğruyu söyler. Roy için burada ne diyor? Unreliable, güvenilmez, sahtekar diyor. Olmaz, doğru değil. Peki. Ralph'a bakıyoruz. Ralph, he likes helping people, insanlara yardım etmeyi sever. Her zaman bana arka çıkar. Backs me up. Ralph's supportive. İşte doğru seçenek budur yahu. Peki. B'de sağlama yapalım. Oliver dürüst demiş. Biz yakın arkadaş değiliz, ona güvenmiyorum. Gördünüz mü? Olmadı. Çünkü dürüst değil. Ashley için ne demiş? I don't like her, onu sevmiyorum. We argue all the time. Sürekli münakaşa ediyoruz demiş. E, Ashley eğlenceli diyor burada. Bu eşleşme de yanlış. on yedinci soruda how often does Jose play soccer diyor. Jose, e, Jose ne kadar sıklıkla e, ne yapar? E, futbol oynar. Şimdi bakalım. Ben basketbol oynuyorum with my brother, biraderimle her gün. Aynı zamanda I am on the school soccer team, okul futbol takımındayım. And we have training on Saturdays and Sundays. Ve cumartesileri ve pazarları antrenmanım var diyor. Ha, o zaman twice a week yahu, haftada iki kez. Peki on sekizde which of the following completes the speech demiş. Hangisi konuşmayı tamamlar? Gilbert'ın cevabı ne Aaron'a? I usually surf the internet after dinner. Ben genellikle akşam yemeğinden sonra internette surf yaparım, gezerim. O zaman e, ne yaparsın gibi bir şey olacak. What do you think about the internet? İnternet hakkında ne düşünüyorsun değil. Çünkü o zaman internet şöyle böyle falan demesi lazımdı. Eğlenceli ya da kötü gibi.
Kalktıktan sonra yaparsın da değil. Çünkü ne diyor? Ee, akşam yemeğinden sonra diyor. Ee, when do you usually surf the internet? Bakın bu olur. Genellikle ne zaman internette surf yaparsın? Burada da how often do you have dinner? Evde ne kadar sıklıkla akşam yemeği yersin demiş. Bu kel alaka. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur diyoruz. Peki burada ne var? Which of the following completes the conversation? Diyaloğu hangisi tamamlar? We are planning to gather on Thursday. Perşembe bir araya gelmeyi planlıyoruz. Gelir misin? Arthur ne diyor? What time? Saat kaçta? Blake de diyor ki saat ikide. Öğleden sonra yalnız P M. Şimdi Arthur ne diyebilir? Biz şuna bakacağız. Ee, burada Arthur'un planı var. Ona göre konuşacağız. Günlerden neydi? Perşembe günü. Saat kaçta? ikide. He, dört ile altı arasında işi var. Turnuva için antrenmana gidiyor. Şimdi müthiş ama ben John'un partisinde olacağım demez. E, çünkü e, kardeşim John'un partisi zaten salı günü. Biz neyden bahsediyoruz? Perşembeden. I'd love to çok isterim ama dörtten önce ayrılmam e, gerekir der. Ha, olur. Çünkü dörtte işi var. Antrenmanı var. Bu olabilir. Kulağa hoş geliyor ama benim diyor tenis kursuna gitmem lazım. Bu olmaz çünkü tenis kursu pazartesi. I'm sorry, üzgünüm, but I'm taking care of my brother at, the at that time. O saatte kardeşime bakıyorum. Değil. Çünkü kardeşine çarşamba bakacak. Dolayısıyla gelirim ama dörtten önce de giderim diyen seçenek doğru seçenek olacak diyoruz. Şimdi Diane, I love eating sour food demiş. Ben ekşi yiyecek yemeği bayılırım. Aşağıdakilerden hangisini Diane yemeği sever? Ekşi seviyorsa limon yiyecek yahu diyoruz ve yirminci soruyu da alnımızın akıyla cevaplıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendiniz için de kanalın sekizinci sınıf oynatma listesindeki klasik sınav videosunu izlemeyi ihmal etmeyin. Hatta bir şey daha söylemek isterim. Geçen seneden kalan, çünkü müfredat değişmedi, müthiş bir video daha var orada, yazılı videosu. Onu da izlemeyi ve e, klasik yazılı videosu var. Ayrıca test videoları da var. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Yoksa çok pişman olabilirsiniz diyorum. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.